Önce antifrizli suyu boşaltmakla işe başlıyoruz. Farklı yöntemler olabilir. Ben bu şekilde suyu boşalttım. Sonrasında 10 anahtarı ile vidalarını söküyoruz. Hazneyi söktükten sonra temizlemek üzere eve getirdim. Evde var olan bu temizleyiciyi kullandım. Dış kısmı güzelce fırça yardımıyla da temizledikten sonra iç kısma geçtim. Burada görünmüyor ama ben sürekli bu köpüğü kullanarak ve sıcak suda kimi zaman kullanarak kutuyu sürekli çalkaladım. Sizler farklı yağ temizleme özellikli temizleyici maddeler kullanabilirsiniz. En son kab içerisine yeterince köpük doldurduktan sonra 10 dakika kadar beklemeye bıraktım. Son halini araç içinde paylaşıyorum. Mutlu son. Faydalı olduysa beğenip abone olmayı unutmayın.